Üniversite sınavında ilk bine giren öğrencilerimize elli bin lira başarı ödülü vereceğiz.
A K P'li İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hamza Dağ, Gençlik Programı'nda konuştu. Projelerini sıraladı.
Özel yetenekli öğrencilerimize eğitimler için gerekli destekleri sağlayacağız. Bilim, spor ve sanat alanlarında, ulusal ve uluslararası yarışmalarda İzmir'i başarıyla temsil eden gençlerimizin masraflarına da biz İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak destek vereceğiz.
Hamza Dağ, İzmir'de C H P'nin baskın olduğu yönündeki soruya da cevap verdi.
Sadece algıyla seçim kazanılmaz. Olgu da önemlidir. Sırf algı yapalım, buradan netice alalım diye bir şey olmaz. Asıl olguyu temele koyarsanız algı onun üstünde bir anlam ifade eder. Ben gördüğünüz gibi somut projelerde <clears throat> derdimi anlatıyorum.
Hamza Dağ, on iki yıl İzmir'e hizmet ettiğini öne sürdü. Şimdi sözün halkta olduğunu ifade etti.
Halkın terazisi şaşmaz. Halkın terazisi Allah'ın izniyle doğru çekecek. otuz Mart'ta da doğru çekecek. Tercih etmedi, etmediği zaman da doğru çekmiştir. Demokrasinin gereği bu. Biz kendimizi anlatıyoruz. İnşallah da İzmir'de hemşehrilerimiz de teveccüh gösterecektir.